Merhaba arkadaşlar. Bugün size kendi üretimimiz olan, yerli üretim olan TEC800 GSM uzaktan kontrol modülünü göstereceğiz. Aslında videolarda biz bunu paylaştık. Yine kataloğumuzda yer verdik ama anlatılmasıyla alakalı, kavranmasıyla alakalı yine bir videoya ihtiyaç vardı. Bu şekilde bir model tahtası hazırladık. İşte antenini montajını yaptık. 4 tane kapıya hükmedebildiğimizi göstermek için buraya 4 ayrı LED modeli yaptık. Ardından bu cihazı size kısaca bazı temel özelliklerini anlatacağız. Cihazın kullanılması oldukça basit. Görüyorsunuz şöyle tek sayfalık bir Türkçe kullanım kılavuzu ile geliyor. Biz buradan birkaç komutla beraber cihazın mantığını anlatmaya çalışacağız size. Cihazımız üzerinde LCD ekranı bulunan, bilgilendirme anlamında LCD ekranı bulunan 4 tane röle çıkışı, anten girişi, sim kart girişi takıldığı yer, artı yine beslemesinin yapıldığı girişler mevcut. Yine burada dijital ve analog girişlerimiz var arkadaşlar. Bu cihazın kataloğumuza da bakmışsanız birçok versiyonu var. 801, 810, interlok olarak kullanılan, ısı nem sensörü olarak kullanılan versiyonları var. Biz bu cihazı geniş amaçlı ürettiğimiz için bu girişler de yine mevcut. Ama biz şu an TEC800 uzaktan kontrolle kapıları açtırmaya odaklanacağız. Örneğin her zaman verdiğimiz bir örnek var. Bir sitenin girişindesiniz. Bu cihazı aradığınızda 1'e bastığınızda yaya kapısı, 2'ye bastığınızda ise araç kapısını açabilirsiniz. İsterseniz size bir arama yaparak bunu gösterelim. Biz daha önce bu numarayı kaydetmiştik arkadaşlar. Kapıyı arıyoruz. Cihaz ilk geldiğinde ayar modu tek röle olacak şekilde ayarlanmış vaziyette. Yani bir rölesi aktif. Şimdi biz bura bir tane numara ekleyelim ve tekrar arama yapalım. Şöyle göreceksiniz kullanım kılavuzunda da. Kullanım kılavuzuna şöyle baktığımız zaman örneğin bakın yönetici ekleme. Şöyle göstereyim ben size. Biz daha önce yöneticiyi eklemişiz. Numarası yönetici olarak eklendi diye cihaz bize bilgilendirme mesajları göndermiş. Ve tekrar bir numara daha ekleyeceğiz. Bunu beraber yapacağız sizinle beraber. Çok basit. Dediğimiz gibi İngilizce değil, Türkçe ekle diyoruz. Ardından da numaramızı ekleyeceğiz. Cihaza mesajı gönderiyoruz. Şimdi cihazın ekranına bakalım. Kayıtlı telefon 2 idi. Bir adet numara eklendi dedi.
Ve kayıtlı kişi sayısını 3 olarak tekrar güncelledi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bilgilendirme ekranı çok önemli. Biz aynı zamanda piyasada uygulama yapan bir firma olarak cihazların, kullanılan bütün cihazların en iyi özelliklerini, cihazların yine dezavantajlarını göz önünde bulunduraraktan uzun bir Ar-Ge neticesinde bu cihazı yaptık. Çok büyük artıları var. Örneğin bu cihazın üzerindeki entegresi arkadaşlar. Entegre cihaz bozuldu. 2, 3, 4 yıl sonra cihaz bozuldu. İçerisinde 1200 tane kayıtlı numara var. Yeni cihaza çok kolay bir şekilde bu numaraları aktarabiliyoruz arkadaşlar. Bu da bizim çok önemli özelliklerimizden bir tanesi. Şimdi isterseniz bu cihazı 4 tane kapıya hükmedecek şekilde çoklu moda ayarlayalım. Yine cihazı açtık. Kullanım kılavuzuna bakalım. Ne demiş? Mod seçimi. Mod 1'e ayarlı zaten. Biz bunu mesela mod 4 yapacağız. Bakalım tekrar beraber yapalım. Cihaza mesaj gönderiyoruz. Mod 4 dedik. Gönderdik. Cihaz bize bir tepki verecek. Mod 4 olarak ayarlandı. Şimdi arkadaşlar göreceksiniz farkı. Şu an cihaz bilgilendirme mesajı gönderdi. Yine mesaj olarak bize çift yönlü bir etkileşim söz konusu. Arıyorum şu an kapıyı.
Kapı numarasını giriniz.
Evet, bizden şimdi sesli yanıt sistemine geçerek kapı numarasını girmemizi istedi. Örneğin burada 4 tane röle aktifse ben 3. kapıyı açmak istiyorum.
Kapı 3 açık.
Kapı 3 açık. Aynı zamanda aramayı sonlandırdı. 3 numaralı kapıyı açtı. Arkadaşlar şöyle düşünün. Sitenin birçok girişi var. Kapılara kablo çekerek 200 metreye, 250 metreye kadar kablo kalitesine göre değişmekle beraber kapılara kablo çekerek 4 tane kapıya buradan röle verebilirsiniz. Yani ayrı ayrı cihaz kullanmanıza gerek yok. Yine bu cihazın çok önemli özelliklerinden bir tanesi. Yine bu cihazın güzel bir özelliği de şu arkadaşlar. Son 50 yazdığınız zaman, son 50 yazdığınız zaman kapıda geçiş yapan son 50 numarayı görebiliyorsunuz. Yani site sakinlerinden bir tanesi cihaza sabotaj yapıyor mu? Kötü amaçlı bir kullanım var mı? Bunları görebilirsiniz arkadaşlar. Son 50 yazdığınızda son 50 log kaydını tutuyor. Son 50 kaydı tutuyor ve bize geri dönüş yapabiliyor. Cihaz böyle. Kullanması oldukça basit. Yine CE sertifikasyonuna sahip bir cihaz. Yurt dışına da aynı zamanda satabildiğimiz, satışını gerçekleştirdiğimiz bir cihaz bu. Bizim gururumuz, uzunca bir Ar-Ge'nin ürünü olduğunu az önce söylemiştim. Geri dönüşleri mükemmel bir cihaz. Bunu yaygınlaştırmak istiyoruz. Sizlerin de sayesinde bu cihazın kullanımını artırmak istiyoruz. Cihazımıza oldukça güveniyoruz. Sizlere de çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Sağ olun.